Merhaba canlarım, Antalya'dan iyi akşamlar sizlere. Burada e, irmik helvası yapacağım bir ölçü akşama. Canlar istemiş ev ahalisinin. Onun için onlara bir ölçü yapıvereyim dedim. Bir, bir bardak, bardağımın ölçüsünü de göstereceğim. E, şekerle bir bardak suyumuzu kaynatıyorum böyle. Yarım limon ve yarım limonun kendi şeyinden de bir dilim koparıp kesip içine attım arkadaşlar. Bu böyle biraz kaynayacak. Kaynamaya başladı. Burada da e, kızartma yağı arkadaşlar. Kızartma yağı döktüm. Azıcık ama çok değil. E, bunu e, şeyi, bu nedir? E, şey, adını sen getir. Fıstık değil mi bu? He, fıstık. Fıstık şey, e, Gaziantep'te yer fıstığı olarak biliniyor. Yer fıstığı arkadaşlar bu da. Yer fıstığı. Böyle işte. Bunu kavuracağım. Bununla tahta kaşıkla kavuracağım. Ondan sonra irmik koyacağım arkadaşlar. Bir ölçü. Ölçümde budur arkadaşlar. Ölçümde budur. Bir bardak şekerimi de ondan koydum zaten. Buradan bir bardak da ölçü e, irmiğimi koyacağım. İrmiğimi buna koyacağım canlarım. Aynı bir bardak dolusu bununla. Ama azıcık da su koymam lazım. Soğuk su. Şeyi ilk önce soğuk suyla o ateşini alacağız ya canlarım. O ateşini ilk önce soğuk suyla almamız lazım. Ee, şeyini kavuracağız ya irmiğimizi. İrmiğimize soğuk su katmamız lazım. Çünkü birden zorlaşır işimiz. Bu şekilde de bir soğuk su katacağız. En küçük bir bardağım var ya benim ölçü bardağım. Onu buraya koyayım canlarım. Öyle işte. Ondan da ölçüyle şey yapacağız. Gerekirse göz kararı ederim ben. İşte böyle canlarım. Bugün de canımız böyle istedi. Çorbamız var. İrmik. İrmik de yapalım yanına. İrmik helvası. Böyle. Bunu buraya getireyim. Burada kaynasın.
Serinledi arkadaşlar. Artık Antalya'da serinledi. Soğuk geldi, serin gidiyor. Bayağı güzel yağmurlar yağdı. Toprak yağmura doydu. Burada öyle bir şey ki canlarım. Yağmur yağıyor, yıkılıyor ortalık. Diyorsun ay seller her yeri götürdü. Yok. Kalkıyorsun sabah hiçbir şey kalmamış. Ne su kalmış ne bir şey kalmış. Toprak ne kadar acıkıyorsa arkadaşlar. O sular hiç oluyor, yok oluyor. Tereyağı da katacağım arkadaşlarım, onu unutmayın. Zeytinyağı ve tereyağı da katacağım. Onları da böyle getireyim. Böyle tereyağı. Tereyağı da katacağım. Zeytinyağımı da çıkartayım. Böyle zeytinyağı da katacağım. Olay budur. Malzemelerimizin listeleri bu. Şu kadarcık da soğuk suyumu koyayım. Ben biraz şerbet yapıyorum. Şerbet veriyorum canlarım. Onunla kavurduktan sonra şerbetle içine de ceviz de katacağım canlarım. Cevizim de var. Onu da unutmayayım. Onu da gözümün önüne alayım. Nereye koydum ki adam kırdı getirdi bana. Allah Allah. Ne yapmışım ben? Heh, buraya koymuşum. Cevizim de var canlarım. Böyle. Cevizimi de kırarım. Nerede kırıyoruz? Tokmağımızla. Tokmağımızla kırıyoruz canlarım. Dünden yeşil fasulye kavurmuştum arkadaşlar. Yanında da çorba yaptım bugün. Böyle canlarım, bu taht tahtamla, şöyle tokmağımla poşetin içinde. Böyle bir poşetin içinde bunu. Şimdi böyle kavuracağım canlarım. İlk önce e, e, fıstığımı kıpkırmızı kızartmam lazım.
Böyle kavurdum arkadaşlar. Kızartmalık yağ koydum. Onu da kavurdum. Çünkü zeytinyağı satan adam dedi ki bana, zeytinyağı dedi yakma dedi. Mecbur bunu da yakmam lazım olduğu için zeytinyağı kullanmadım, kullanmadım ben de aklımı kullandım. Ee, şimdi e, malzememizi katacağız. Malzememiz nedir? Budur. Budur canlarım. Bunu katacağız. Şimdi şeyi de kıralım. Altını kapattım ben canlarım. Malzemesini tam koyalım. Ee, cevizimizi de kıralım. Cevizimizi de kıralım. Onu da içine koyacağız. Hem lezzet verecek içinde hem de e, iyi olacak canlarım. Lezzet verecek. Böyle içine koyuyorum. Hı. Bunu da şimdi karıştırıyorum. Böyle. Başka ne vereceğim şimdi bunun içine? Zeytinyağı. Zeytinyağıya başka kaşık şey tereyağı. Tereyağına kaşık getireyim. Böyle göz kararı bir tereyağı alıyorum arkadaşlar. Hı. İlk önce bununla karıştırayım da yağ gitsin. Şimdi biraz zeytinyağı. Biraz zeytinyağı. O kadar. Şerbetimin altını kapattım canlarım. Şerbetimin altını kapattım. Tereyağım dursun, gerekirse bakarım ben, veririm. Ölçümüz böyleydi. Ölçümün de işi bitti aslında. Onu da mutfağımın bu tarafına alayım. Böyle. Heh. Şimdi karıştırıyorum altını yakmadan. İyice harmanlıyorum.
Bunu bir güzelce ne kavuracağım canlarım. Pembeleştireceğim. Pembeleştirince sıvılarını vermeye başlayacağım. Ondan sonra da demlenmeye bırakacağım. Aynı pirinç pilavı gibi canlarım. Bu benim göz kararı kendi ölçüm. Deneyerek yaptığım bir ölçüdür. Yani bir yerden almış değilim ben bunu. Yıllarca da yaparım. Çünkü bu bir ölçü. Yani ne hangi bardakla yaparsanız yapın. Böyle. Bir ölçü yani bir sefere yetiyor yani. Ben yemem fazla zaten. Ee, yiyen oldu muydu yetiyor. Ya da ona göre yaparım. Yiyecek kişilere göre yaparım. Onu ayarlayabiliyorum ben. Siz de zamanla öğrenirsiniz. Şimdi kavurmaya başladım canlarım. Şerbetim de böyle kaynadı. Oo, elim yandı. Böyle kaynadı şerbetim de. Mis gibi ağzını açınca öyle güzel kokusu geldi ki limonla şekerin kokusu. Çok güzel olmuş. Ama arada da böyle şey. Arkadaşlar hiç kilo almazsınız. Ben dışarıdan bir paket hazır hiçbir şey almam. Yani bir makarna dışında hiç paketli bir şey almam evime. O pakette makarna da onu da yemem. Kendim yemem. Onu da yemem. Oğlum eşim yer. Gelen misafirlerim yer. Onlara yaparım. Yani paketli yani paketli boğazımdan şahsen benim hiçbir şey geçmez. Tahta kaşığımı kullanabilirim artık. Hiçbir şey geçmez arkadaşlar. Paketli hiçbir şey geçmez. Dondurma bile yemem. Niye yiyeyim bana zarar veriyorsa? Ben şeker hastasıyım arkadaşlar. Yani hastaysanız kurallara uyacaksınız. Kusura bakmayın. Yoksa kurallar size uyar. Şey, siz kurallara uymazsınız. <laughs> Kural sana uyar mı hiç? <laughs> Saçmaladım yine. Kurallar sizi mahveder, yok eder. <laughs> Kurallara uymak zorundasın.
Ama yanlış kurallara hayır. Öyle aptal şey, saptal kurallar var ki bazen. Kim kim koyuyor bu kuralları dersen <laughs> dibini hiç karıştırma. <laughs> Siz kendi kendinizin şeyi olacaksınız arkadaşlar. Doktorlarımız müthiş arkadaşlar. İnanın bak buna. O kadar güzel doktorlarımız var. Yatıp kalkıp ellerini ayaklarını öpelim biz. Bak ben saçımı bağlayamadım. Saçımı saçımı. Saçımı şu hazır lastikli tokayı kafama geçiremedim saçma. Beni yepyeni insan yaptı benim doktorum. Sen nasıl ona dil uzatırsın? Nasıl bir şey yaparsın, darp yaparsın? Çok karşıyım arkadaşlar. Sakın sakın. Onlar nasıl uğraşıyorlar biliyor musunuz? Bizleri yaşatmak için. Buradan minnettarlığımı sunuyorum doktoruma. Her zaman da dedim. Semih Giray. Doktorum süper bir doktor. Allah razı olsun. Bana ikinci hayat verdi, şans verdi. Allah birinci, Allah ikinci doktorum sayesinde. Vallahi çok mutluyum, çok. Fazladan <laughs> hayat yaşamış gibiyim. Vallahi bu hayat daha güzelmiş. Çok serbest oluyoruz insan. <laughs> Yanlış bir şey yapmam da ben hayatta. Zaten yapmadım bugüne kadar. Bundan sonra da hiç yapmam. Kimseyi <laughs> eyvallah etmiyorsunuz yani. Kimse de size bir şey demiyor. <laughs> Herkes size uyuyor vallahi. Hiç karşı çıkan olmuyor. Ben hayatımdan çok memnunum, çok. Çok güzel bir yaşantım var. Yaşantımı iyice güzelleştirdim ikinci hayatımda. O kadar güzel ki. Vallahi ben böyle yapıyorum arkadaşlar. Hiç şişmanlatmaz da, hasta etmez de. Yani ben bundan ne yiyeceğim? Bir şey yemem ki. Sağlıklı olan kişiler yer. Kendine güvenen yer. Ha bir günde yeneceğine iki üç günde yenir. Ne olacak? Zaten dinlendikten sonra yenecek bu. Bunu pembeleştirince arkadaşlar malzemelerimi içine kattım. Şimdi güzel güzel kavuruyorum. Zeytinyağının mis gibi kokusu, tereyağının mis gibi kokusu çıkıyor canlarım. Hep birlikte. Oh, ne güzel. Şunu da ağzını açayım da havalansın. Daha pembeleşmedi arkadaşlar. Daha vakti gelmedi. Vakti gelince söylerim size.
Şimdi göstersem, kıpırdatsam gider telefon. Kıpırdatamıyorum da, korkuyorum da. Gidiveriyor, başka kanal atlıyor. Yani bilmiyorum ya. Herhalde çok bilgili olmak lazım bu konuda ya da biz bilemiyoruz. Biz eskiler arkadaşlar yine iyi beceriyorum vallahi. Kendime güveniyorum. Gene de çocuklarımdan Allah razı olsun. İyi kötü gösteriyorlar bana, önder oluyorlar. Soruyorum, söylüyorlar. Tabii herkesin işi var, gücü var arkadaşlar. Benimle mi oynayacaklar? Aman herkes iyi olsun, yerindesin. Güzel, rahat, mutlu olsun da. Ben bana yeterim. O kelimeyi de hiç sevmem de ayrıca. Heh. Pembeleşmeye başladı canlarım. Şöyle göstereyim size. Daha biraz daha kavuracağım. Pembeleşmeye başladı. Çorbamız ne derseniz arkadaşlar. Un kavurdum. Dün tavuk haşlamıştım. Hiç açmadım onu. Başka yemeğim vardı. Yeşil fasulye pilav yapmıştım. Pirinç pilavı. Yeşil fasulye kavurdum. Et suyuyla haşladım arkadaşlar. Et suyuyla haşladım onu. Haşlanmış fasulyeyi, yeşil fasulyeyi kavurdum. Domates, biber. Domates, biber üst üste koydum. Şey, dom, bir, e, soğan. Soğanını kavurdum. Yağını, soğanını kavurdum. Ondan sonra biber, biberini kavurdum. Ee, yeşil fasulyeyi attım. Do, do, domates yok, domatesi attım. Yarıma yarıma kestiğim domatesi attım. Ondan sonra haşlanmış, hiç suyu kalmadı arkadaşlar. Onu süzdüm. Haşlanmış şeyi et suyuyla haşlanmış ama yıkanmış. Et suyuyla haşlanmış fasulyeyi koydum. Ondan sonra lezzetli olsun diye bir güzel onu koydum. Onun üstüne yine domates koydum. Salça koymadım arkadaşlar. Ondan bir güzel kavur şey ettim. Üst üste koydum, koydum ocağa. Orada işte şey yapmadım, çevirmedim. Kendi suyu çıktı orada çünkü. Birazcık tuz attım, azıcık ama.
Ben kendime hiç atmam da işte benden başka kişiler yediği için bir tutam azıcık atıyorum. Ha şimdi kavruldu canlarım bu. O öyle kavruluyor, kavruluyor canlarım. Yanına da bir pilav patlattım. Dünkü akşam oydu. Eti de haşladımdı. Bugün de çorbasını yaptım onun. Sabahtan kahvaltıdan sonra çorbasını yaptım. Şimdi kavruldu canlarım bu. Heh. Şöyle bir çeviriyorum bunu. Oo, ellerim yandı. Soğuk su koydum. Altını kapatayım. Ondan bir çevireyim canlarım. Hı. Su, ay dışına taştım. Elim çok buhar çıkıyor arkadaşlar. Eliniz yanar. Hı. Kavurdum. Kaşığım uzun uzun kaşığı almamışım da kısa kaşığı, bunu çok seviyorum. Eyvah dışına gitmiş vallahi, ne güzel malzemelerim gitmiş. Tüh tüh tüh. Hı. Böyle. Hı. O küçücük soğuk su arkadaşlar. O kendine getirdi bunu. Şok yaptım. Ne yaptım? Şok yaptım. Şeyi e, şey helva, ne helvasıydı hele? Şey aman neyse işte. Şimdi şerbetini koyuyorum. Hmm. İrmiklerim ne güzel oldu. İrmik helvası. Hı. Şimdi hafif kısık ateşte demlendireceğim canlarım bunu. Yine de getireyim de göstereyim size.
Hı, durum bu. Gene de göstereyim sizi. Demlenecek bu arkadaşlar. Altını kapattım. Kısacağım, ateşi kısacağım. Bu ağzını kapatacağım. Ağzını kapatacağım. Demlenecek arkadaşlar. Kara durduğuna bakmayın. Çok güzel oldu. O kadar güzel oldu ki. Zaten güzel, mühim olan güzel kavrulması canlarım. Şimdi ben bunun e, altını kısacağım. Kısık ateşte demlendireceğim. Arkadaşlar size e, demleme sırasında ne kadar altı açık olduğunu göstermek amacıyla e, gösteriyorum size. Bak e, böyle hafif mum ışığında yanar gibi canlarım. Artık o onun içinde demleniyor. Tencerede. Yer fıstığı var içinde, ceviz var. Cevizi aslında üstüne atardım da bugün içine atmayı şey yaptım. Biraz da onun şeyiyle. Ama azıcık esmer mi oldu ne, şimdi çıkınca şey deriz ama fark etmez, tadı çok güzel olmuş. Azıcık baktım da ben. O kadar güzel olmuş ki mis gibi. Tadı güzel olduktan sonra ha birazcık esmer olsun ne olacak. Hiç fark etmez. Öyle işte canlarım. Göstermek amacıyla göstereyim dedim yani. Altının ne kadar demlenmede olduğunu. Bir, bir o küçücük bardağım var ya arkadaş, arkadaşlar. Ondan bir soğuk su daha koydum ben. Soğuk su iyi oluyor, şokluyor arkadaşlar. Yani ama çok değil tabii ki. Helvamız pişti canlarım. Süper oldu. O kadar güzel oldu ki. Çok güzel oldu. Rengi biraz esmer oldu dediği gibi, dediğim gibi ama çok lezzetli oldu. Çok güzel oldu. Şey, cevizi katmayacaktım herhalde içine kavururken. Size göstereceğim diye şeyi de biraz fazla kızartmışım herhalde. Böyle. Ama olsun, çok güzel oldu. İşte zeytinyağıyla da kavurmadığıma daha iyi ettim. Aa, işte dedim ya, zeytinyağı satan adam dedi ki sakın dedi onu dedi yakma dedi. Yağı dedi. Zeytinyağı yağını yakma dedi. Ben de şeyle kavurdum. Aynı zamanda çekim olunca olmuyor arkadaşlar. Tam düşüremiyorsun yani. Anca bu kadar. Ama çok güzel oldu. Gerçekten güzel oldu. Tadı çok güzel. Öyle işte. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun.